Arkadaşlar yapmayın Allah aşkına ya.
Abi,
Abi, abi zaten bunu istiyor.
Ben bunu niye tutuyorum?
Bunu istiyor.
Niye ben tutuyorum ya? Sikerim böyle işi ya. Allah ya. Niye ben tutmak zorundayım? Bu amına kodumun çocuğu beş.
Tamam beyler bak.
Konuşma lan! Konuşma! Arkadaşlar, münakaşa etmeyelim arkadaşlar.
Perde arkasından herkese iyi günler. Bugün yine sokak olaylarını, gençlerin taleplerini ve yaşadığımız, bu süreçte yaşadığımız ilginç olayları konuşacağız. Gençleri tehdit eden, sokak eylemlerinde bulunan, hak, hukuk, adalet diyen gençleri tehdit eden bir İPTA C çıktı biliyorsunuz. Ee, nasıl adlandıracağımı da bilmiyorum. Bakın polis yalvarıyor ya. Yapmayın arkadaşlar diyor ya. Allah aşkına yapmayın diyor bak. Kız öğrenci yurdunu basmışlar. Yalvarıyor yani. Bir de diyor ki onlar zaten bunu istiyor, yapmayın çocuklar diyor filan. Bakın arkadaşlar. Yani korkunç bir şey. Şu, şu gördüğünüz korkunç bir şey yani. İnanılmaz bir şey izledik yani. Ben şok oldum izlerken. Bir tarafa gaz sıkıyor, joplarla saldırıyor, tekmeler atılıyor. Bir tarafa da yapmayın çocuklar diyor ya. Allah aşkına yapmayın diyor ya. Muhatap olmayın diyor. Onlar da bunu istiyor diyor. Ya söyleyecek şey bulamıyorum ya. Gerçekten bazen e, rahat değiliz çünkü başımız ağrıyacak yani. Sıkıntıya düşeceğiz. Söyleyecek çok şey var da.
Arkadaşlar yapmayın Allah aşkına ya.
Bak yapmayın arkadaşlar ya Allah aşkına diyor. Sen kimsiniz size sakallar makallar. Düşün o yurda girseler neler yapabilirler. Yalvarıyor ya polis. Arkadaşlar yapmayın lütfen ya diyor.
Abi, abi, Zaten bunu istiyor. Ben bunu
Bak zaten bunu istiyorlar diyor. Bir de onlar karşı tarafta nasıl küfürler ediyor. Bak sorsanız Müslümanlar yani. Orada dem görüyorsunuz yani neler yapıyorlar yani. Bak sivil polisler var, kontrol altına almaya çalışıyor. Yapmayın çocuklar ya, bırakın falan yani. Yalvarıyorlar bir de yani. Çocuklar yapmayın diyor ya. Yukarıdan kızlar bağırıyor. Ne yaptıysa ne diyorlarsa muhatap olmayın diyor onlarla diyor. Hak ediyorlar diyor. Acayip acayip sesler geliyor arkadan. Düşünün arkadaşlar. Hak, hukuk, adalet diyen, özgürlük isteyenlere su sıkıyorlar. Job öbür tarafa yapmayın çocuklar ya falan diyor. Kollarına giriyorlar, omuzlarına dokunuyorlar. Tehlikenin farkında mısınız ya? Nereye sürüklüyorlar ülkeyi? Nereye sürüklediler? Bunlara bir emir verseler ne yaparlar? İşte bir takım provokatörler çıkacak diyorlar işte. Çıkmasına gerek yok, ortadalar zaten. Yok camiye girmişler, yok şuna şu su dökmüşler, şuna yok bir şey atmışlar polise. Ben söylüyorum kimin yaptığını. O gençleri de görüyorsunuz. Bu gençlerden kimseye zarar gelmez arkadaşlar. Bakın size o gençleri göstereyim.
Ben hiçbir partinin üyesi değilim. Hiçbir ideolojiye sahip değilim. Ben sadece demokrasiye inanan bir Türk gençiyim. Atatürkçüyüm.
Bakın bu gençlerden kimseye zarar gelmez arkadaşlar. Benim hiçbir partim yok, hiçbir ideolojim yok diyor. Aynı benim gibi düşünüyorlar. O yüzden çok seviyorum bu gençleri. Hani siz güvenmiyorsunuz ya, bu Z kuşağına dalga geçiyorlar ya, siz derken yani beni izleyeceklere söylemiyorum tabii ki. İçinde var mı bilmem ama bakın hak, hukuk, adalet diyorlar ya. Benim ben Atatürkçüyüm diyor, başka bir şey, bak Atatürkçüyüm, Kemalistim demiyor. Ben de hep söylüyorum, batsın ideolojileriniz. Bu gençleri sevmememin en önemli sebebi bu arkadaşlar. Aynı benim gibiler. Partileri yok. Tabii ki gidip bir oy veriyorlar yani. Hepsinin bir sandığa gitme bir tercihi oluyor tabii ki benim gibi. Ama ben bu partiliyim diye peşinden koşmuyor. İstediği tek şey adalet, hak, hukuk, bu, bu yani. Başka bir şey istedikleri yok arkadaşlar.
Bak bundan dini ön plana çıkarmayanlar, seküler dedikleri, bu kelimeleri de sevmiyorum ben yani. Belki sıfır inançlılar, dini tercihleri bile yok belki. Ama saygılılar arkadaşlar. Bakın bunlar kendileri dindar diyen, dindar diyen adamlar.
Ben bunu niye tutuyorum? Niye bu orospu çocukları istiyor? Niye ben tutuyorum ya? Sikerim böyle işi ya.
Bak polisi itip kakıyor, küfürler ediyorlar. Bak küfür ediyorlar. Sor, elhamdülillah Müslümanız biz. Sor, sakalları bir yere kadar sürekli küfür ediyorlar. Bak dikkat et, sürekli küfür ediyorlar. Çocukken bunlar bir şeylere maruz kalmış insanlar. İtilmiş, kakılmış, toplumda yer bulamamış insanlar. Kendilerine kim değer veriyorsa bir ideolojik bakış açısıyla onları kabul ediyorlar. Küfür ediyorlar, işte bir, bir takım simgelerle filan kendileri tatmin ediyorlar. Grup halinde dolaşıyorlar. Yalnız dolaşamazlar. Size bir analiz yaparım ya bunların analizini ama gerek yok arkadaşlar. Bak onların talebi şu değil: özgürlük, hak, hukuk, ekmek, iş, aş, dertleri yok onların ya. Çünkü onlar bir şeye girmişler, bir kavanoza. Orada onlara bir önüne atıyorlar bir şeyler. Onları yalıyorlar ya. Onlar, onların öyle bir derdi yok. Buradaki maske din. Bak ideolojide bir maske. Bak buradaki maske ne? Din. Ama bak ne diyorlar? Hepsinin ağzına küfür. Sonuna kadar izleyin, küfür hepsinin ağzına. Polis de yalvarıyor.
Arkadaşlar yapmayın Allah aşkına ya.
Abi, abi zaten bunu istiyor. Ben bunu niye tutuyorum? Niye bu orospu çocukları istiyor? Niye ben tutuyorum ya? Sikerim böyle işi ya. Allah ya. Niye ben tutmak zorundayım? Bu amına kodumun çocuğu beş.
Tamam beyler bak. Siz ne alıyorsunuz?
Konuşma lan! Konuşma!
Arkadaşlar, münakaşa etmeyelim arkadaşlar.
Hani biz bizim işte destek verdiğimiz taleplerini çok iyi anladığımız, çünkü çok güzel şey istiyorlar arkadaşlar, kötü bir niyetleri yok. Anlıyoruz zaten. Bir de bunlara bakın arkadaşlar, Müslümanız diyorlar. Bakın beş vakit namaz kılıyorlar. Tırnak içinde kıldıklarını söylüyorlar. Ben çoğunun kılmadığını da tahmin edebiliyorum. Gösteriyor hepsi. Bak ağzına küfür diyor, düşmüyor.
Ağızlarından küfür düşmüyor arkadaşlar. Havada uçuşuyor küfürler. Polis de yapmayın çocuklar, yapmayın. Ya neyse. Of of Allah'ım. Sonunda geldiğimiz nokta nedir? Onu da göstereyim. Şunu bir karartayım.
Beni, beni, ben gittim.
Dur, dur, gel, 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 biz polis değiliz, gel, gel yavrum, biz, biz polis değiliz, gel yavrum. Biz C H P, gel, gel yavrum, gel. Sakin, sakin. Gel. Gü- güvendesin sen, güvendesin, gel. Gel bak İ B B'ye gir, gir hadi bakayım yavrum.
Biz polis değiliz diyor, güvendesin diyor. Alın bunu bir asın adalet saraylarınıza, duvarlara. Yollara yazın bu yazıları, yollara. Bu, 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 bu sözleri yollara yazın, yollara. Duvarlara yazın, billboardlara yazın. Biz polis değiliz, güvendesin diyor. Çocuk kızcağız ağlıyor. Kim bilir ne yaptılar, ne ne gördü, ne ne yaşadı orada. Ya bu mu yani? Bu kız ağlıyor. Oradaki şey şerefsizler küfür hakaret ediyorlar, küfür ediyorlar ya. Ve polis de yapmayın çocuklar diyor, tamam ya. Ve durmadan küfür ediyorlar. Hadi siz yapın bakalım ne oluyor. Çıkın sokakta bir küfür edin bakalım polis yanında ne oluyor. Arkadaşlar kıyas mıyas yapmıyorum. Kimseyi bir yere de çekmeye çalışmıyorum ama ya bu olacak şey mi yani? Ve o kişilerin ne olduğunu söyledim yani. İbdaciyeliler yani. Din maskeli örgüt üyeliler yani. İşte bazı kelimeleri söyleyemiyorum bu YouTube'da. Son anda toparlamaya çalışıyorum. Garip yerlere düşüyorum belki ama söylettirmiyor YouTube bazı kelimeleri. E nokta R dedirttirmiyor mesela. Söylettirmiyor yani. Şiddet içeren kelimeler söylettirmiyor. Onlara göre o kelime şiddet içeren kelimeler. Ama anlatabiliyorum derdim inşallah. Bakın arkadaşlar yirmi yılda geldiğimiz yer burası. Kendi aparatlarını yarattılar. Bu gençlerin üzerine inşallah bugün yarın bunları salmazlar. Emareleri, izlerini görüyoruz. Başladılar yani. Bakın sokakları karıştıracaklar gibime geliyor. İnşallah hiçbir şey olmaz. İnşallah sulh içinde gençlerin önünü açacak şekilde bu işler sonlanır. Umuyorum. Yani gerçekten ürküyorum, korkuyorum kendi adıma, gençler adına.
Gençlere bu, bunları, bunları salacaklar gençlerin üzerine. Bunlar bir takım şeyleri yapacaklar, provoke edecekler. Diyecekler ki bak işte camide içki içtiler, camide şunu yaptılar diye. Bunlar yapacak. Bunlar insan değil arkadaşlar. Bakın bunlar sözüm ona bir Müslüman örgütün elemanları, gençleri. Nasıl küfürler ediyorlar kız çocuklarına. Yurt basıyorlar. Polis yapmayın çocuklar diyor ya. Yapmayın diyor ya. Yalvarıyor polisler yani. Gör, görün arkadaşlar, ne diyeyim yani. Neyse arkadaşlar, gerçekten canım yandığı için çekiyorum bu videoları. Yoksa biliyorsunuz ben bu toplara girmek istemiyorum ama canım yanıyor yani. Allah bu gençlerin yardımcısı olsun.
Ben hiçbir partinin üyesi değilim. Hiçbir ideolojiye sahip değilim. Ben sadece demokrasiye inanan bir Türk genciyim. Atatürkçüyüm.
Evet. Ne istediklerini söylüyorlar arkadaşlar. Bir taraf hak, hukuk, adalet diyor. Bir taraf ağzından Müslüman olanlar küfür ediyor abi. Şimdi düşün ya. Geldiğimiz noktaya bakar mısınız ya? Neyse arkadaşlar, yani e, gençleri uyarmak için çekiyorum bu videoları. Artık iş oraya geldi ki gençleri uyarmak lazım. E, karşındaki, karşındaki yapıyı görmeleri için uyarıyorum. Provoke edilebilirler. Bir şeye sürüklenebilirler. Dikkat etsinler diye çekiyorum videoları. Ee, uzak durun bu tiplerden. Birbirinizden ayrılmayın. Koptuğunuz an o şeyi, o kırılan halkayı iyice dağıtırlar. Birlik beraberlik içinde hak, hukuk, adalet demeye devam edin diyorum. Ee, söyleyecek pek bir şey de bulamıyorum yani. İnşallah hak, hukuk, adalet, özgürlük kazanır. Ee, gençlere güveniyorum. İdeolojik maskesi olmayan bu gençlere, saçma sapan fikirleri olmayan bu gençlere güveniyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.